Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi benim annem şaka yapacak Esmer'le birlikte. Hemen bir yere yerleştireceğiz çünkü belli olur diye <laughs> Rüzgar kendini göstermeye çalışıyor. Evet, nereye yerleştireceğimizi hiç bulamadık. Lütfen yorumlara yazın nereye yerleştireceğimizi. Gördü bakın nereye.
Aa, bir dakika, şuraya yerleştirebiliriz.
Evet arkadaşlar, bulduk ama düşer telefon.
Düşmez. Düşer.
Evet arkadaşlar, yoruma yazın. Ya şöyle bir döndür de arkadaşlar.
Bakın şimdi o da bu arkadaşlar.
Evet, oraya gerek. Evet, dolabın üstüne koyduk da
Ora olmuyor, orayı düşünmeyin.
Evet.
Bir dakika, neyse.
Bak orayı denedik, olmuyor.
Bu böyle bir oda. Burada saklayacak bir yere ihtiyacımız var. Bunu işte bu video bu kadar işte.